Selam, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra Mersin günlükleri olacak vloglarımız. Yani gezi videolarımız bitti. Belki Mersin'de de bir tür gezi videosu yaparım, burayı tanıttım. Ama şimdi artık bundan sonra daha günlük vlog tadında olacak. Lütfen şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bugünü başlatıyorum. Dün birkaç video çekmiştim. Aslında oranın girişini çok yapamadığım için bugünden başlıyorum. Ama dünü de ekleyeceğim. Hadi o zaman gün başlasın. Şimdi denize gideceğim. Hemen yüz kremi olarak, güneş kremi olarak. Zaten geldik. Aslında geldiğimiz gibi geleli birkaç gün oldu. Geldiğimiz gibi denize çocuklar girdi ama ben girmedim. Benim başlangıcım bugün olacak. Mayomu Bursa'da unutmuşum. O yüzden mecburen ilk açılışım bugün olacak. Şimdi bir saat yüzeceğim. Sonra gelirim. Artık kahve falan. Takılarımın hepsini de çıkartacağım. Çünkü denize takıyla girmek burada birazcık sıkıntı. Neden? Çünkü düşme ihtimali çok yüksek. Yani düşüyor. Daha doğrusu bütün takılar düşüyor. Şimdi o zaman gelince görüşürüz. Selam. Geldik. Deniz tatilimiz başladı. Ben mayolarımı unutmuşum. Geçen sene Bozcaada'ya gideceğiz diye mayoları götürmüştüm. O yüzden şimdi mayom yok. Bugün de gidip mayo alacağım. Yürkanlar denize giriyorlar. Ben oturuyorum. Şapkamı da taktım. En azından denize geleyim dedim. Eylül de bana sesleniyor. Hayır Batur. Aferin, evet oyna hadi.
Eylül babasıyla gitti. Onlar şurada yüzüyorlar. Ne? Oh. Oh, aferin sana, aferin. Hadi aç kuyu aç. Aç annem. Buranın kumu altın kum. Hiçbir şekilde taş yok. O yüzden hani o yönden çok rahat. Ben de bugün denize giremediğim için telefonu getirdim. Yoksa telefonu da getirmem. Çünkü hırsızlık olayları da çok yoğun. Yani aslında emanet edeceğim sahilde çalışanlar var ama kimseye de emanet etmek istemiyorum. Sürekli ver geri al olmasın diye. <laughs> Al balığını, al balığını. Alabilirsin. Koş al. Kız Kalesi'nin tarihi hakkında biraz bilgi vereyim. Kız Kulesi'ne benziyor. Kral zamanında işte bir kızı oluyor prenses. Prensese de işte bir büyücü diyor ki senin bir kızın olacak ve yılan tarafından sokularak öldürülecek. O yüzden kral da diyor ki hani böyle bir şey mümkün değil. Kız Kalesi'ni yaptırıyor. Normalde kralın kalesi şurası, Korikos diye geçiyor. Ama şuradan şöyle yakın, çok uzak değil. Neredeyse 1 kilometre falan uzağda denizin ortasına Kız Kalesi'ni yaptırıyor. Sonra kızın canı bir gün üzüm çekiyor ve bir sepetin içinde yılan gizleniyor ve kızın parmağından ısırarak öldürdüğü söyleniyor. Aslında tam olarak Kız Kulesi ile aynı hikayeye sahip.
Burada Nisan'da, ben Mart'tan itibaren giriyordum önceden. Nisan'da girmeye başlayabilirsiniz denize. Ekim'in sonuna kadar rahatlıkla denize girilebilir. O kadar hani deniz sıcak. Hem deniz sıcak hem de ılıman iklim olduğu için çok rahat yüzmek. Bir de denizde dediğim gibi altın kum ve şey de çok kıyı. Hani sığ deniz. Derin deniz olmadığı için yüzmesi de çok rahat.
Anne gördün mü?
Gördüm. Denizden geldik. Şimdi bir kahve yaptım. Kahve içeceğiz. Sonra Erdemli'ye gideceğiz. Bir dediğim gibi mayo alacağım kendime. Normalde hep bikini giyiyordum. Bu sefer mayo alacağım. Kapatalım, bitmiş. Biraz dursun. Diyarbakır'dan getirdiğimiz şekerler hemencik şeye döndü.
Anne.
Sana da vereceğim. Rengi açıldı. Şu da Mersin'in cezaryesi.
Hadi anne.
Tamam, iyi yaptın. Boyası çıktı hemencik. Çünkü çok sıcak. Hemen eriyor. Denizden geldik. Duşumuzu aldık. Şimdi kahve içmeye.
Anne.
Penti'den mayo aldım. Şöyle göstereyim. Yani hiçbir şekilde mayo bulamadım istediğim gibi. Şöyle şu renk. Bu fiyata da değdiğini pek düşünmüyorum ama olsun. 2 al 2 öde kampanyası vardı. Arkası da şöyle. Ama başka bir şey almadım. Sadece bunu aldım. Bir de şunları aldım. Şampuanım bitmişti. Şampuan olarak Urban'ınkini kullanıyorum. Yine duş jeli olarak şu. Ve bir de bacaklarım çok kuruduğu için evde kalmıştı vücut kremim. O yüzden bunu aldım. Göz makyaj temizleyicim de bitmek üzereydi. Bunu aldım. Şimdilik böyle bir kahve yapacağım. Aslında gittiğim yerleri de çekecektim ama çok fırsatım olmadı. O yüzden şimdi kahve yapacağım. Kahve içeceğim. Ondan sonra denize gitmeyeceğiz bugün. Artık denizimiz yarın olur diye düşünüyorum. Yarın da tatil aslında, 15 Temmuz tatili ama kalabalık olur, girer miyim bilmiyorum. Yine de belki girerim çünkü geldiğimizden beri giremedim. Şimdilik böyle. En sevdiğim bulmaca tipi bu olabilir. Mozaik bulmacayı çok seviyorum. Şu tamamlama şeyleri beni çok mutlu ediyor. Neden bilmiyorum. Böyle üçlü. Buralarda işte kelimeleri tamamlıyorsunuz. Benim çok hoşuma gidiyor. Normal bulmacadan ziyade bu daha zevkli geliyor.
Dışarıda oturuyorum. Hava yağmur yağacak gibi, çok güzel. Şimdi kahve yapacağım. Annemi bekliyorum. Yukarıya çatıya çıkacağım sanırım. Kahvemi orada içeceğim. Şurada da babam. <laughs> Bir de dün saçımın önünü kesmiştim. <laughs> Ya çok kötü kestim. Sonra da düzenlemedim. Saç kurutma makinesi de bozuldu. Yani nasıl olduysa bozulmuş geldiğimizde. Şimdi işte düzgün bir makas bulursam düzenleyeceğim. Neyse ki kökü bende. Annemin çiçekleri. Anne bu çiçeğin adı ne? Şuradaki, ha? Bilmiyor musun? Çok değişik. Aa, dökülüyor hemen. Evet. Şurada karanfiller var. Şu da murt. Biz murt diyoruz ama başka bir adı var mı bilmiyorum. Buraya da sarmaşık yapmış. Şöyle dolandırmış. Şurada ışık var. Işıklandırma da var. Normalde yukarıya çatıya çıkacaktım kahvemi alıp ama gelen giden oldu. O yüzden kahvemi maalesef yukarıda içemedim. Çok sıcak. Güneş açtı yeniden. Hava çok güzeldi. Yağmur böyle yağdı sonra bıraktı. Şimdi bir mutfağı toplayacağım hemen. Bir de çorba yapmıştım. Çorbayı ıslatacağım.
Bunları da makineye dizecektim de yer yok. Hemen bir şöyle yıkayayım. Efendim. Peki bana şeyi ver. Bana bardağı ver, bardağı nereye götürdün? Bardağı ver. Ver.
Şimdi sofrayı hazırlayacağım. Hemen, çok acıktım. Çok kötü duruyor ya. Gün batımını izlemek için çatıya çıktım. Bulutlar da çok güzel görünüyor yukarıdakiler. Bizim burada güneş dağlardan batıyor ve denizden gün doğuyor. Ama denizden gün doğması biraz daha Eylül-Ekim'de daha net. Hani gidip baktığımda kalenin oradan, sabahki çektiğim Korikos Kalesi'nin oradan tam olarak gözükmüyor. Yani doğuyor, yaklaşık bir 20 dakika sonra falan şey oluyor. Gün aydınlanıyor. Yani güneşi görebiliyorsun. O yüzden Eylül-Ekim gibi rahatlıkla görünebiliyor. Ama şimdi güneşin batışını göstereceğim. Şuradan tam olarak gün batıyor. Çok güzel görünüyor. Biraz oturacağım. Bir 5 dakika sonra.